Güneşin Torunları, romantik, askeri drama türünde bir dizidir. Dizi bir özel kuvvetler askeri ile bir doktorun arasındaki aşk hikayesini anlatmaktadır. İkili ilk önce Seul'de bir hastanede tanışır ve birbirine ilgi duyarlar. Ancak meslekleri ve hayat görüşleri aralarında sorunlara yol açar. Yo tehlikeli görevlerde bulunurken Kang ise hayat kurtarmaya odaklanmıştır. İkili bir süre sonra yollarını ayırır. Ancak kader onları tekrar bir araya getirir. Yo ve Kang barış gücü olarak görev yaparken karşılaşırlar. Burada hem savaşın hem de salgın hastalıklarının ortasında hayatta kalmaya çalışırlar. Aynı zamanda da aşkları yeniden canlanmaya başlar. Dizi hem Kore hem de yurt dışında çok büyük ilgi görmüş ve reyting rekorları kırmıştır. Aksiyon, drama ve komedi unsurlarını da başarıyla harmanlamıştır. Ayrıca dizideki oyuncuların kimyası da izleyiciler tarafından da çokça beğenilmiştir.
Gizli Bahçe. Varlıklı bir aileden gelen Kim bir alışveriş merkezinde CEO'dur ve oldukça sinir bozucu bir adamdır. Duygularından ziyade mantığıyla hareket etmeyi tercih eder. Kim'in düzen takıntısı, kapalı alan korkusu ve aşırı titizlik gibi bazı psikolojik sorunları vardır ve bu konuda da terapi görmektedir. İnsanlar ile pek samimiyet kurmayı sevmeyen buz gibi bir adamdır. Kocaman evinde kitapları ile beraber yalnız ve sakin bir hayat yaşamayı tercih eder. Kim ile şarkıcı kuzeni Oscar birbirine yakın iki villada yaşamaktadır. Oscar artık yaptığı müzikten ziyade yaşadığı skandallarıyla gündeme gelir ve eski ihtişamlı günleri de geride kalmıştır. Bir gün Oscar'ın yine bir skandalı ortaya çıkmasını engellemek için Kim onun ricasıyla bir film setine gider ve bu film setinde alıp otele götürmesi gereken aktris yerine onun dublörü olan Gil'i yanında götürünce bu ikisi tesadüfen tanışmış olurlar. Ailesi olmayan Gil oldukça hırslı bir aktördür ve uzun zamandır da yaptığı işte çok başarılıdır. Ayrıca kendisi sıkı bir Oscar hayranıdır.
2013 yılında yayınlanan Güney Kore yapımı bir televizyon dizisidir. Dizi, lise öğrencilerinin aşk ve arkadaşlık ilişkilerini konu alırken, aynı zamanda zengin ailelerin miras savaşını da ele alıyor. Dizinin başrol oyuncusu Kim Tan, Amerika'da yaşayan zengin bir iş adamının oğludur. Kendisi de zengin bir ailenin çocuğu olan Cha Eun Sang ile tanışır ve ona aşık olur. Ancak ailelerinin sosyal sınıf farklılıkları nedeniyle ilişkileri zorlu bir mücadeleye dönüşür. Dizide ayrıca Kim Tan'ın üvey kardeşi Choi Young-do'nun da aşk hayatı anlatılır. Choi Young-do, başlangıçta Kim Tan ile rekabet halindedir ancak daha sonra arkadaşları arasında yerini alır. Dizi, romantik sahneleri, lüks yaşam tarzı ve popüler oyuncuları ile geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Lee Min-ho, Park Shin-hye ve Kim Woo-bin gibi ünlü aktörlerin performansları beğeni topladı. The Heir, tüm dünyada büyük bir popülarite kazandı ve Güney Kore'de de büyük bir etki yarattı. Sosyal sınıf farklılıklarının yanı sıra, aile ve arkadaşlık ilişkilerini de ele alan dizi, genç izleyiciler için ilham verici bir hikaye
Acil Dizi aşkın sınırlarını olmadığını göstererek izleyicilerin kalplerini fethediyor. Dizi Güney Koreli bir iş kadını olan Won ve Kuzey Koreli bir asker olan Ri arasında yaşanan beklenmedik aşk hikayesini anlatıyor. Won yamaç paraşütü yaparken yaşadığı bir kaza sonucu Kuzey Kore'ye düşer ve burada Ri ile karşılaşır. İkili başlarda birbirine güvenmekte zorlansa da zamanla aralarında güçlü bir bağ oluşur ve birbirine aşık olurlar. Dizide iki farklı ülke ve kültür arasındaki zorluklara rağmen aşkın nasıl gelişebileceğini ve insanların birbirine nasıl destek olabileceği gösteriliyor. Ayrıca dizideki yan karakterler de hikayeye derinlik katıyor ve izleyicilere eğlenceli anlarda yaşatıyor. Dizi izleyicilere sadece romantizm değil, aynı zamanda dostluk, aile ve insan değerleri gibi hayatın önemli yönlerini de sunuyor. Eğer siz de sıra dışı bir aşk hikayesine tanıklık etmek istiyorsanız bu diziyi mutlaka izleyin. Queen. Dizi günümüzde başarılı bir aşçı olan Jang'ın başına gelen bir kaza sonucu kendini eski dönemlerde bir kraliçenin bedeninde bulmasıyla başlayan maceralarını anlatıyor. Kraliçe kralın eşi olmasına rağmen onunla aralarında hiçbir duygusal bağ yoktur. Çünkü kral dışarıdan saf ve naif gibi görünse de aslında ülkeyi elinde tutan, Kim ailesine karşı gizli planlar yapan ve sırlarla dolu bir karakterdir. Kim ailesinin başında ise kral ve kardeşi vardır. Onlar da kralın gücünü elinden almak için çeşitli entrikalar çevirmektedir. Jang kraliçenin bedenine girdiğinde ise kendini tüm bu karmaşanın ortasında bulur. Hem kendi dönemine geri dönmek için yollar aramakta hem de kraliçenin rolünü oynamak zorunda kalmaktadır. Bu süreçte hem kendini hem de kralı tehlikeli durumlardan kurtarmak için elinden geleni yapar. Dizi izleyiciyi hem güldüren hem de meraklandıran bir dizi. Jang'ın modern kişiliği ve eski dönemlerin gelenekleri arasındaki çatışmalar komedi sahnelerine